Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda size <clears throat> bir kara yengecinden tanıştırıyorum. Evet, görüldüğü gibi bu bir kara yengeci. Evet. Görüldüğü gibi ne kadar hızlı. Evet, evet. Anam. De gidim anam de. Ne kadar şiddetli gidiyor ya. Evet, görüldüğü gibi bu bir kara yengeci. Bu ekseri dere kenarlarında, sulak alanlarda olur bu. Evet. Şu anda burası kuru bir yer ama yine de görüldüğü gibi burada. Evet. Bu bir yengeç. Evet, şu anda bir Mankenahmet versiyonu izlemektesiniz. Bunu yiyorlar ama bunun neresini yiyorlar ben anlayamadım. Yine mi la bu? İnsan korkar bundan ya. Hayret bir şey ya, buna bak. Bunu yengeç yiyorlarmış. <laughs> Ulan bu yengeç yine mi la? Yiyecek başka bir şey bulmadınız bunu bak. Ha, bu ne kadar hızlı. Görüldüğü gibi ne kadar hızlı bir yengeç. Evet. Aynı şey gibi ya. Akrep gibi aynı ya. Bir kuyruğu eksik ya. Şuna bak. Gözleri yukarıda, Cenab-ı Allah'ın işi. Allah Allah. Ne biçim hayvan ya arkadaş ya. Otun çöpün içinde ya. Adamı da ısırıyor bu. Bak. Sinlenem diye çalışıyor, pusem diye çalışıyor. Hissediyor hayvan. Bak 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 bak. Bak nasıl kaçıyor. Evet. Şu anda bir Mankenahmet versiyonu izlemektesiniz. Görüldüğü gibi yengeç çekimi yapıyorum. Vallahi bunu yiyen ne hayret bir şey. Bu yenmez arkadaş ya. Bunu yiyorlarmış. Evet. Bu bir kara yengeci. Görüldüğü gibi bunun yiyecek yeri de yok. Neresini yiyeceksin bunu ya? Kuyruklu gibi, akrep gibi. Hayret bir şey. Bak hemen nasıl pusuluyor ya. Pusulu veriyor da. Evet. Evet, bir Mankenahmet versiyonu daha izlediniz. Herkes teşekkür ederiz. Bu bir yengeç çekimiydi. Evet.